Sizi hiçbir zaman huzurdan kovmayacak olana sevdalanın. Diyeceğim o ki, size nice zamandır neredesin, niye gelmedin diye sormayıp, geçmişini her geldiğinde silecek olana sevdalanın. Siz her zaman hiçbir koşul, gerekçe, şart sunmadan sizi huzura kabul edene sevdalanın. Anlatacağınız her bir derdinizi sizden daha iyi bildiği halde sabırla sizi dinleyecek olana sevdalanın. Sizi sizden daha iyi tanıyacak olana sevdalanın. Size, siz ondan uzaklaşmanıza rağmen, her şeye rağmen size şah damarınızdan daha yakın olana sevdalanın. Size tükendim dediğinizde buradayım diyen, bittim dediğinde size seslenen, yalnızım dediğinde seninleyim diyene sevdalanın. Diğer sevdalar üzer, diğer sevdalar kırar, diğer sevdalar menfaat bitene kadardır. Bütün sevdalar çıkar üzerinedir. Bütün sevdalar beklentiler içerisindedir. Ama sizin varlığınızın sebebi olup sizin için en iyisini isteyen, sizi her şeye hizmetkar kılan ve sizden bekledikleriyle, sizden umduklarıyla yine sizi düşünüp, sizin verdiklerinizle hiçbir şey kazanmayacak olan yegane, mutlak ve tek sevgiliye aşık olun. O sevda adresi sizi hiç aldatmaz. Seveceğiniz gerçek aşkın sahibi sizi yarı yolda bırakmaz. Asla yöneldiğinizde yüz dönmez, kapılarını kapatmaz. Asla sırt dönmez. Ancak ve ancak sizi düşünür. Onu sevdiğinizde sizi kollar, korur, sahiplenir. Göğsünüze genişlik verir. Sadrınızı genişletir. Nefesinizi açar. Kalbinize huzur verir.
Sadece onu sevin. Onu severseniz diğer her şeye onun sevgisinin elbisesini giydirirsiniz. Yaratılanı yaratandan ötürü hoş görmeye başlarsınız. Her yaratılmışı mutlak sevdiğiniz yaratandan dolayı hoş görürsünüz, güzel görürsünüz. Muhabbetle seversiniz, menfaatsiz, çıkarsız seversiniz. Allah'ın müdahil olmadığı hiçbir sevgi saadete ulaştırmaz. Allah'ın muhabbetinin zerk edilmediği hiçbir sevgi sizi ayakta tutmaz. Allahsız kalan her sevgi kapı arkasında sizi ağlamaya, gece yattığınız yastıkları ıslatmaya, kalbinizde derin bir acıya mahkum eder. O yüzden Allah var, gam yok. Allah var, keder yok. Allah var, dert yok.